Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Kuşların cıvıldadığı, herkesin musmutlu olduğu bu muhteşem günde biz ne yapıyoruz? Bugün dünya üzerinde idama mahkum edilen insanların ne sebepten ötürü mahkum edildiklerini ve son sözlerini. Peki bu videoya başlamadan önce ben sizden ne istiyorum? Like istiyorum, yorum istiyorum ve kanala, bu en önemlisi, abone olmayı sakın unutmuyoruz. Bütün ulvi görevler yapıldıysa ladies and gentlemen, videoya başlıyoruz. Evet, ilk idam mahkumumuz Robert. Robert'ın suçu cinayetmiş. Nitelik soygun, kurban sayısı bir, öldürme metodu boğma, soygun yaparken öldürüyor ve bundan kaynaklı da idam cezası alıyor. Ulan çok zekiyim valla, nasıl kurdum ben bu matematiği? Vallahi çok zor bir yetenek çünkü bu. Yaşlı bir adamın evine soygun amacı ile girip kurbanını şırınga ile pil asidini damarlarına enjekte ederek öldürdü. yirmi Kasım bin dokuz yüz doksan ikide idama mahkum edildi. Zehirli iğne ile iki bin on ikide cezası uygulandı. Şırıngayla pil asidi niye yaşlı adamın, zaten yaşlı yani, niye enjekte ediyorsun? Yani adam zaten aslı hırsızlık yapıyor, suça meyilli, geri zekalı, niye sorguluyorsun? Son sözü patates, patates, patates olmuş arkadaşlar. Bir insan neden ölmeden önce patates der lan? Bir kendinize iyi bakın de, kusura bakmayın, hani bu tarz şeyler yaptım, Allah beni kahretmesin falan. Bir üzgünüm de, bir kurbanın ailesinden falan özür diliyorum. Adama da yazık oldu. Pil asidini falan ben de çok saçmalamışım falan. Bir, bir şey de bir açıklama. Patates ne ya? Adam dalga geçer gibi bir de ne bir özür ne bir başka bir şey. Patates demiş. Evet, bir diğer idam mahkumu Roy Michael Roberts. Bunun da suçu cinayetmiş. Cezaevinde isyan çıkartmış bu abi. Hiç de şimdi tipini de çok göremiyorum, gözlerini falan, ama çene yapısı hiç böyle cezaevinde isyan yaratacak bir tipe benzemiyor. Ama işte bu işler tipli olmuyor. Ne saflar var ne sinsi çıkıyor. Kurban sayısı bir. Bu da bir kişiyi öldürmüş. Bakalım. bin dokuz yüz seksen üçte işlemiş cinayeti. Doğum tarihi on sekiz Aralık bin dokuz yüz elli. Aa, yay burcu. Düşündüğüm şeye bak ya. Öldürme metodu bıça- bıçaklama. Ne oldu anam? Niye bıçakladın? Islah memurunu üç kere göğsünden iki kere kalbinden bıçaklayarak öldürdü. Zehirli iğne ile on Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda da idam edildi. üç kere göğsünden iki kere kalbinden bıçaklamış ya. Durmamış ki. Evet, son sözü neymiş? Masum bir insanı öldürüyorsunuz. Bu yüzden hepiniz kıçımı öpebilirsiniz. Aha, yüzsüzlük. Bir de ben masumum diyor. Kız bir kere bıçaklasan hadi nefsi müdafaa başka bir şey. Kız bir kere de bıçaklamamışsın. Beş kere bıçaklamışsın. Farklı farklı yerlere. Gelmişsin bir de utanmadan masum bir insanı öldürüyorsunuz. Yok ya. Anam bunlardaki bu yüzsüzlük, bu ardamır çatlamışlık ben anlamıyorum ya. Evet, bir diğer idam mahkumu Christopher Scott Emmett. Ne yaptın Christopher? Ne yaptın anam?
Suçu cinayet, hırsızlık ve adam öldürme, kurban sayısı bir, öldürme metodu lamba ile döverek. Oğlum bu nasıl bir öldürme metodu? Lamba da biraz saçma olmuş. Kurbanı ile aynı otel odasında kalan Emmet gece uyurken lambayla döverek arkadaşını öldürmüş ve cebindeki yüz dolar ile kokain almaya gitmiştir. Daha sonra da polisi arayarak o da arkadaşına bir şey olduğunu söylemiştir. Zehirli iğne ile idam edildi. Lan yüz dolar için bir de uyuşturucu için gittin arkadaşını mı öldürdün? Cibiliyetsiz, senin karakterine bilmem ne yapayım ben. Sokuk ya. Bak sinirlendim ya. Neyse ölmüş şimdi, ölünün arkasından konuşmayalım, saygı gösterin diyorum ama lambayla adam öldürmek ne lan? Böyle bir cibiliyetsiz adam öldürme tekniği mi olabilir ya? Son sözü de aileme ve arkadaşlarıma onları sevdiğimi söyleyin. Valiye bir oy kaybettiğini söyleyin. Lütfen acele edin. Buradan defolup gitmek için sabırsızlanıyorum. Ailene ve arkadaşlarına onları sev... Ulan sen arkadaşını öldürmüş insansın. Senin sevginin, samimiyetinin, o sevgi sözcüklerinin samimiyeti... Ne kadar samimiyeti gelebilir? Sen benim arkadaşım olsan bana işte Christopher selam söyledi işte hani gitmeden önce. Hadi gitsin başka yere söylesin derim. Elham okurum Allah rızası için. Ama selamını sabahına alma. Valiye de bir oy kaybetti. Abi valinin de o kadar umrundaydı ki. Vallahi bak sen bu son sözü söyledin. Valiye gitti bu. Tamam mı? Vali üç gün kendini toparlayamadı Christopher. Bir daha yapma diyeceğim de gittin göçtün bu dünyadan. Valiye ne ya? Hadi onu geçtim. Lambayla adam öldürmek ne ya? Evet, bir diğer idam mahkumu sevgili Robert. Cinayet, silahlı adam öldürme. on altı yaşındaki iki kurbanını bir restorandan kaçırarak arabayla boş bir... Kurban sayısı iki. Bak onu okumadım. Okuyordu, okudum okudum sabahtan beri. Şimdi okumayacağım. Şimdi iki çıkmış. on altı yaşındaki iki kurbanını restorandan kaçırarak arabayla boş bir araziye gitmeye zorlamış ve orada silahla ikisini de öldürmüş. Daha sonra çalıntı araba ile bir banka soymuştur. Gaz odasında idam edildi. İnanamıyorum ya. Lan on altı yaşındaki çocuklardan ne istedin ya? İnsanlar gittikçe daha fazla vahşileşiyor. Daha fazla yoldan çıkıyor. Son sözü de ne olmuş? Kral veya sokak çöpçüsü olabilirsin. Fakat unutma ki herkes Azrail ile dans etmek zorundadır. Ya bu nasıl bir saçma sapan? Gider ayak bunu mu söyledin? Eee ne alaka? Sanki gayri ihtiyari bir kaza yaşamış da öyle Azrail'le karşı karşıya gelmiş. Laflara bak hele. Eninde sonunda hepimiz öleceğiz diyor. E evet, bir diğer idam mahkumu Carl. Carl'ın suçu seri katilmiş. Soygun ve oğlancılık. Senin Allah cezanı vermesin. Kurban sayısı yirmi iki. Öldürme metodu vurarak, boğarak, taş veya demirle döverek. Küçük yaşta uğradığı tecavüzlerden sonra Panzra dünya turuna çıkarak on gemiciyi sarhoş ettikten sonra tecavüz etti ve kafalarını kurşun sıkarak denize attı. Aynı şekilde timsah avlamak için sekiz hamal kiralayarak öldürdü ve daha sonra tecavüz edip timsahlara attı. Asılarak idam edildi. Son sözü de acele et seni beyaz varoş piç, sen oyalanırken ben on adam öldürebilirdim. Ben böyle bir yüzsüzlük görmedim. Irkçı bir de bunun yanında. yirmi iki ne ya? Bir de dalga geçiyor. Ama işte çocukluk travması bak, kendisi de küçük yaşta tecavüze uğramış. on tane gemiciyi sarhoş ettikten sonra kız nasıl on adam Yani bir adam on adama karşı şu son sözlerinin cibiliyetsizliği, dalga geçerliği ve saygısızlığı. Gider ayak şu gönül yapın bari. Allah katına çıkıyorsun bari iki gram yüzün olsun. Bu ne yüzsüzlük ya. Bir diğer idam mahkumu da John Wayne. John Wayne de seri katil arkadaşlar. Nitelik tecavüz, öldürme metodu boğarak öldürme, yer Chicago. bin dokuz yüz yetmiş ikiden bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar bu cinayetleri işlemiş. altı sene yakalanamamış, yakalanmamış yani. otuz üç cinayetinden çoğu genç erkek çocuklardı. Sadece on ikisinde yargılandı. Kurbanlarına işkence yaptığı, tecavüz ettiği ve kalplerini çıkardığı ortaya çıktı. Zehirli iğneyle öldürüldü. Allah kahretmesin senin. Senin vicdan damarına, senin aklına, fikrine, dürtülerine bilmem ne yapayım senin ya. Yazık, günah ya. O çocukların ne suçu günahı vardı. Kalplerini çıkarmış. Sen nasıl bir manyak ruh hastasıymışsın. Son sözüne bak bak. Çok uzun bir şey değil. Hemen bitecek arkadaşlar. Kıçımı öp demiş ya. Bir de kıçımı öp demiş ya. otuz üç tane cinayet işlemiş orada. Kıçımı öp demiş ya. Öleceksin. Niye yapıyorsun bunu? Millet senin kıçını ne yapsın ayrıca? Bir diğer mahkum Edward Anthony Ellis'miş. Bu mahkumun da suçu cinayet, nitelik soygun, kurban sayısı bir, öldürme metodu yastıkla boğarak öldürme. yetmiş dört yaşındaki kadın cesedi evinde küvetin içinde bulundu. Elleri bağlı ve yastıkla boğularak öldürülmüştü. Mücevherleri, çekleri ve arabası çalınmıştı. Daha sonra aynı şekilde öldürülmüş iki kadın cesedi daha bulundu. Fakat tek suçtan idama mahkum edildi. İğneyle öldürülerek idam edildi. Kız zaten kadın yetmiş dört yaşında. Soygununu yapacaksan oturt köşeye, onun canını ne alıyorsun? Kapat gözlerini bir şey. Niye canını alıyorsun? Zaten yetmiş dört yaşına gelmiş yani. Son sözü de herkesin bilmesini isterim ki savcı ve Bill Scott üzgün birer o çocuğudur ve ailemi seviyorum. Al işte bu da saçma sapan bir cümle. Ben diyeceğim son sözü düşünürüm ya. Giderken bir hafif bir gönül alayım, bir şey yapayım. Bunlarda hiç yüzsüzlük, ardamarı çatlamışlık, yüzde yüzlük ya. Maalesef üzülerek belirtiyorum ki siz zaten her şeyin farkındasınız. Şu an söyleyeceğim şeyin de farkındasınız. Üzgünüm ama. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi bu zat-ı muhteremin kanalına abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Öpün bakayım. Oh. Bay bay.